Merhaba arkadaşlar. Alan taramayla işaret peşinde bugün yeni bir eğitim videosuyla tekrar beraberiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar bayan ve erkek mezarı nasıl ayırt edilir? Bunu size öğreteceğim arkadaşlar. Burada bir aile mezarı var. Kaya aile mezarı. Burada kayanın içerisinde iki mezar yapılmış. İşareti de burada. Size yakından göstereyim arkadaşım gel. İşçiliği çok güzel olan, içi su dolmuş, çok güzel olan oyuklar her zaman değerli oyuklardır arkadaşlar. Bunun işçiliği ne kadar önemliyse o kadar ki değerlidir. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir yön vermiş, kapıyı vermiş. Kapı o tarafta olduğunu gösteriyor. Şimdi mezarı size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir kaya mezarımız var. Şöyle yakına gel. Şöyle görsünler işçiliği. Arkadaşlar bazılarınız bu mezarları gördüğü zaman buradan bir kesme taş alınmış sanıyor olabilirler. Burası kesme taş alınma yeri değil arkadaşlar. Meftanın alttaki durumunu, konumunu göstermek için güzel bir şekilde öğüterek taşı seviyesini düşürmüşler. Zaten yandan göreceğiniz gibi nasıl bir işçilik yapıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu kaya mezarıdır. İki adettir arkadaşlar. Bir burada var, bir de şurada. Kaya mezarları eğer öğütülmüş olarak üzerinde bir santimden fazla böyle taş alınmış şeklinde varsa genelde erkek olur. Bayanlar ise arkadaşlar dümdüz olur. Bakın şurada bu şekilde de anlayabilirsiniz. Zaten iyi bir alan tarama kullanıyorsanız buranın öğütülerek taşı alınmış, sadece taşı kullanılmış olduğunu anlarsınız, mezar olduğunu anlarsınız. Arkadaşlar şimdi kaya mezarları hilelerini söyleyeceğim size. Malzemenin nerede olacağını söyleyeceğim size. Erkek mezarı. Bakın arkadaşlar, kafa tarafı bu tarafta. Kemikle kontrolünü yaptım. Malzemesi de bir küp altın hemen yanındadır arkadaşlar. Burada da bir bayan mezarı var. Şimdi arkadaşlar biraz yakına gel arkadaşlar görsünler. Bakın. Bakın. Bakın tam burada değerli veriyor arkadaşlar. Önce metrajını alalım arkadaşlar. İstiyorsanız geri geri gidebilirsiniz. Çubuklar nerede açarsa.
Bakın. Şuradan oraya kadar. Yani 1, 2, 2 metre yakın derinliği olduğunu söylüyor. Ben geri geri gittim. Siz ölçüm almak için ileri de gidebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kapandığı zaman şu şekil. Bu 1 metre, 2 metre. Bakın açıldı çubuklar. Burada 2 metre olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bir teknik daha var. Bunun mineral ya da para olduğunu şu şekilde de anlayabilirsiniz. Çubuklar kapandığı zaman çubukları görüyorlar mı? Biraz yakına gel abi.
Görüyor.
Bakın arkadaşlar, çubuk kapandığı zaman bakın sağ değerli veriyor ya. Bir müddet yani 30-40 saniye bekleyeceksin. Eğer zaten bu değerli madeni paraysa bu çubuklar açmaz. Eğer bu mineralse belli bir süreden sonra elimle yapıyorum arkadaşlar. Böyle açar. Bu mineral para olduğunu o şekilde anlayabilirsiniz. Arkadaşlar abi, gel yakın abi bak. Şurada bak şu kesme taş aynı şekilde mefta alttadır. Ve burada da hayvanlar kesilmesi içindir. Adak adanması içindir. Burada da kapıya gider. Kapısı şu taraftadır arkadaşlar. 1,5-2 metre yakındır arkadaşlar. Arkadaşlar erkek mezarlarda tek para olur arkadaşlar. Bir tane, iki tane, üç tane olmaz. Birileri burada bir iki taş kırmış zaten. Ama derinde yani boşu boşuna çalışma. Yakına gel arkadaşım. Bak arkadaşlar. Şurada kafa var. Bak. Para meftanın genelde sağında ya da soluna küp içerisinde bırakılabilir. Ayak dibine yaklaş abi. Ayak dibinde bitiş yerinde kayayı uyutur. Şöyle gizli bir kasa yapabilir. Hemen mezarın yanında da kayalıkları olduğu yer. Şurada da gizli bir kasa sağında solunda yapabilir. Yani siz meftayı görürsünüz, para yok dersiniz, dedektör kullanmazsınız, boş geçersiniz. Halbuki gizli kasa. Ben bu iki tane böyle gizli kasaya karşılaştım. Biri hemen meftanın başı yanında gizli bir bölme yapmış. Bir tanesi de ayak dibinde bir bölme yapılmış. Bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu erkek mezarı olduğu hem yapısından hem de çubuklarla test ettik. Şimdi bayan mezarına geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kafa kısmı burada. Güneşe doğru tekrar bakmakta. Ayak kısmı da orada. Şimdi bunun bayan olduğunu çubuklarla da kanıtlayabiliriz arkadaşlar. Bakın.
Bakın hemen kafa kısmında çubukları görüyorlar mı?
Görüyorum.
Hemen kafa kısmında kapanıyor arkadaşlar. Bakın biraz gittiğim zaman açıldı. Şimdi hemen karın kısmında kemeri olacak arkadaşlar. Bak biraz ilerledim, bakın kapandı. Şurası da karın kısmı kemeri var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, genelde buradan biraz daha gittiğimde bak açıldı, kemeri geçtim. Şimdi genelde sol ayakta, bak sol ayakta, bak çubuklar biraz yön alıyor. Bak sol ayakta halhal olur arkadaşlar. Bakın şurada da sol ayağı var, halhal. Yani bayanların genelde böyle toplu para falan bırakmazlar. Çok nadiren çok kıymetli varisleri varsa bırakılabilir ama genelde bayanların 3 tane malzemeyle gömerler. Kolye, kemer, halhal. Çok nadiren çok zengindir. Oranın önden gelen şeyleridir. Belki büyük paralar da bırakılır ya da lahitlerler. Burası lahit değil tabi. O şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan bilgi açısından diyorum. Bakın gizli bölmeler yapılabilir mezarın kafasının sağ ucunda, sol ucunda, kafa üstünde kayayı kazarak gizli bir kasa yaparlar. Ayak dibinde gizli bir kasa, dedektör kullanmanız lazım. Eğer dedektörünüz yoksa alan taramayı iyi kullanmanız lazım. Eğer mineral mi maden olduğunu iyi anlayabilmeniz için şu şekilde biraz durmanızı tavsiye ederim. Eğer mineralse zaten arkadaşlar bu açar, değilse istediğiniz kadar bekleyin, açmaz. Bakın açmaz yani, malzeme üstünde en fazla geçersin açar. Arkadaşlar bu dördüncü eğitimimizde arkadaşlar. Bu eğitim mezarların erkek ve kadın olduklarını nasıl anlarsınız, onun eğitimini size vermek istedim. Onun eğitimini şu an tamamladık arkadaşlar. Hem mezar yapısından bakın kesilmiş taş ve hala üzerinde duruyor. Hem de çubuklarla da 3 malzeme tespiti yaptığınız zaman bayan mezar olduğunu anlarsınız. Bu mezarlar arkadaşlar içeriden içeriye geçiyor arkadaşlar. Şuradan bir tünel şeklinde buraya geçiyor arkadaşlar. Varlıklı bir aile mezarı burası. Oyuğun zaten işçiliğinden de anlayabileceğiniz gibi. Arkadaşlar size bilgi vermeye devam edeceğim. Eğitimlerimiz devam edecek. Bilgilendirmeler devam edecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizim kanalımız sadece bir bilgilendirme platformudur. Başka herhangi bir şey değildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.